T V'de. Genel izleyici.
Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, e, mutlu geçsin. Şimdi e, Amerika ile, e, Amerika Birleşik Devletleri ile ekonomik, ticari, e, göçmenlik, aynı zamanda eğitim, e, bu işbirliklerini konuşacağız. Önemli birkaç başlık var. Yani e, dört başlık var. E, Maine eyaleti yetkilileri Türkiye'deler. Maine eyaleti dediğimiz zaman New York'un biraz üstüne, e, kuzeydoğu kısmına, yani Türkiye'ye daha yakın. Hatta e, Amerikalıların hani yazlık e, tatilini, yaz tatilini geçirdikleri yazlıkların bulunduğu eyalet olarak e, şey yapabiliriz, e, tanımlayabiliriz. Yetkilileri Türkiye'deler. E, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bu faaliyetlerini gerçekleştirecekler. Şimdi e, konu başlıklarımız bunlar. Konuklarımızı da ben sizlere arz edeyim. Zeynep Türk, e, Maine Eyaleti Ticaret Odası Başkanı. Yani Maine Eyaleti e, Ticaret Odası dediğimiz resmi bir kuruluş ve bunun başındaki kişi de e, Ticaret Odası Başkanı da bir Türk. E, Zeynep Hanım bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık. Şimdi eğitim olayında e, konuşacağız dedik. Bu eğitim olayı derken hem lise eğitimi hem de üniversite eğitimi olarak e, yani bunun içine yabancı dili de dahil edebiliriz. Bir bütün olarak bakalım. E, bunu da Sayın Gökyar Karşit'le e, konuşacağız. İSAWorld e, Türkiye e, Başkanı, kurucusu. İSAWorld'de e, yarı resmi bir kuruluş. E, Gökyar Bey hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
E, olayın göçmenlik, aynı zamanda bir yatırım girişimcilik olayı da var. E, bu yatırım girişimcilik olayını sadece ekonomik boyut olarak değil, e, öğrenimi okuduktan sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra Amerika'da kalma ve çalışma şartları olarak da bir bütün olarak e, bakabiliriz. E, Maine Hukuk Bürosu yetkilisi Sayın Sal, e, Salvatore de bizlerle birlikte. Welcome to Turkey.
Türkiye'ye hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, e, önce Zeynep Hanım'la başlayalım isterseniz. Şimdi siz Robert Koleji mezunusunuz, değil mi?
Evet.
Bildiğim kadarıyla. Daha sonra Amerika'ya gittiniz evet. e, ve işte e, ilerleyen süreçte de Ticaret Odası Başkanı oldunuz. Peki niye Amerika, niye e, Maine, e, niye Ticaret Odası? Evet.
Evet, ben işte İstanbul'da büyüdüm. Hı hı. Robert Kolej'e gittikten sonra üniversiteye yurt dışında gitmeye karar verdim. Amerika'da hem üniversite hem master'ımı yaptım. Sonrasında Maine eyaleti niye derseniz, açıkçası ilk gittiğimde Maine olarak gitmedim. Boston civarı, New York, Boston, onun kuzeyinde Maine'e, Maine'de bana uygun burs imkanları oldu. Ve e, Çok büyük şans oldu çünkü gerçekten en güvenli eyalet, doğası çok güzel, eğitim olanakları harika ve e, burada bulunmaktan çok mutluyum çünkü iki evimin benim, hem İstanbul, Türkiye, hem Amerika'da Maine arasında köprüler kurmak, size birazcık Türklere birazcık Maine'i anlatmak, oradaki fırsatları.
Peki orada ekonomik ve ticari işbirliğini de sağlıyorsunuz Türkiye ile birlikte.
Evet, evet, evet.
E, ticaret hacmi nasıl? Genellikle Maine eyaletiyle hani ne tür e, ticari ve ekonomik işbirlikleri yapılıyor? Ne dersin?
Tabii benim çalıştığım işte burada e, bulunma nedenlerimden biri de bu tip olanakları anlatmak. E, deniz ürünlerinden tıbbi malzemelere, e, veterinerlik, tıbbi, nanoteknoloji, e, hepsinde fırsatlarımız çok e, ve burada bağlantılar kurmak için, anlatmak için buradayız.
Nano, nanoteknoloji. Peki e, Maine eyaleti anladığım kadarıyla hani ticari ve ekonomik anlamda ve göçmenlik e, şeyinde bir hayli hani dikkat çeken, sivrilen eyaletlerin başında geliyor. E, eğitim açısından peki niye Maine eyaleti?
E, Maine eyaleti aslında Türk öğrenciler ve Türk veliler tarafından keşfedilmemiş daha.
Hı hı.
O yüzden oraya gittiklerinde aslında bir star olacaklar, bir yıldız olacaklar.
Hı hı.
Tek yapmaları gereken aslında Maine'de bir üniversiteye ya da bir liseye başvurmaları gerekiyor. Şu şekilde, yani Türk Hava Yolları'nın Boston'a direkt uçuşları var. Hı hı. Siz Boston'a indikten sonra iki saat sonra Maine eyaletindesiniz. Hemen okulunuzdasınız. Aileniz sizi gelip ziyaret edebilir. Boston'da bir başkonsolosluğumuz da var zaten, onlara çok yakın. Ve Maine, biraz önce de Zeynep Hanım'ın bahsettiği gibi aslında Türk öğrencilere birçok konuda burslar sağlıyor. Hı hı. Bu bursları nasıl elde edebilecekleriyle ilgili burada bir etkinlik yapıyorlar. Hı hı. Bizim tavsiyemiz öğrencilere hiç düşünmeden bu bursu ben de alabilirim diyerek başvurmaları.
Hı hı. Peki e, Sal Sawatteri, e, şimdi e, aynı zamanda hani e, gittik, e, orada bir takım girişimlerde de bulunacağız ama onun için bir göçmenlik e, hakkı da alınması gerekiyor. Which way do you recommend e, to invest e, in America?
Peki sizce Amerika'ya gittikten sonra nasıl bir yatırım yapılmalı?
Amerika Birleşik Devletleri'nden göçmenlik hakları elde etmek için izleyebileceğiniz pek çok farklı yol var.
Gain an immigration benefit in the United States, uh, there's a variety of different ways.
Öncelikle eğer size A B D'de süresiz oturum ve çalışma hakkı veren Green Card'a başvuracaksınız, İzlemeniz gereken belli bir yol var.
Um, if you're seeking to attain a green card, which allows you to live and work in the United States indefinitely, there's one path you would take.
Ancak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak A B D'de yatırım yoluyla yaşama hakkı elde etmek için başka bir yol izlemelisiniz.
If you wish to come to the United States by making an investment in a business that you own as a Turkish citizen, it's a different path.
Bu hususta müşterilerimizle çalışırken önce belli bir strateji geliştiririz.
So oftentimes when we're working with our clients, we help them develop a strategy.
Önce orada ne kadar uzun kalmak istediğinizi ve Green Card alıp almayacağınızı belirleriz.
First, to determine uh, how long they wish to be in the United States and whether they wish to get a green card.
Eğer Green Card alacaksanız göçmen yatırım programına başvurmalısınız.
If they wish to get a green card, there's something called the Immigrant Investor Program, where you make a sizable um, investment in the United States and you create at least ten jobs.
Ki bunun için A B D'de hatırı sayılır bir yatırım yapmanız ve burada en az on kişiye iş sağlamanız gerekiyor.
There's an alternative.
Ki bunun da bir alternatifi var. Yani A B D'ye göçmen olarak gelmeyeceksiniz ve sadece iş gereği orada bulunacaksanız, e-vize adını verdiğimiz bir programa başvurmanız gerekiyor.
If um, you wish to come to the United States as a non-immigrant, which allows you to uh, work in the United States for your business, there's
Ki bu durumda çok şanslıyız çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında bunu sağlayan bir özel ticaret anlaşması var.
Something called a e-visa, which we're very fortunate that the United States and Turkey have a treaty which allows citizens of Turkey to get this type of visa.
Bu sayede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları A B D'de yatırım yaparak belli bir vize alabiliyor, yani yönetici ya da
They invest their money into business and run their business as managers
E, how to, how to reach
işveren olarak.
Peki
green card?
How to reach a green card?
Green Card'ı nasıl alabiliriz?
That's a good question. Um, generally, there needs to be a sizable investment.
Green Card'ı nasıl alırız? Bu güzel bir soru. Genel olarak ciddi bir miktarda yatırım yapmanız ve bu yatırımın en az dokuz yüz bin dolar olması gerekiyor.
That investment is at minimum nine hundred thousand dollars, and you have to create jobs for U S workers, ten jobs for U S workers.
Ayrıca A B D'de en az on kişiye iş sağlamalısınız.
So you make an investment of money and create jobs, and you get a green card.
Yani ciddi bir yatırımla istihdam sağladığınız durumda rahatlıkla Green Card alabilirsiniz.
Peki Zeynep Hanım, e, şimdi e, Türkiye'de bulunuyorsunuz ve üç şehirde, İstanbul, Ankara, İzmir'de tanıtım faaliyetlerinde bulunacaksınız herhalde. E, bunun için hani ne gibi ilgi çekici başlıklar sunuyorsunuz e, Türk girişimcilere, e, ticari ve ekonomik e, boyutta? Sadece bu onunla mı sınırlı? Hani eğitim alanında bir yandan ticari ve ekonomik işbirliği sağlarken bir bütün esasında. Hani eğitim açısından da ne gibi e, şeyler sunacaksınız Türk öğrencilere?
Tabii hepsi birbirine bağlı ve biz burada Maine'i tanıtmak amacında her her seviyede e, e, bilgi vermek amacındayız ve Gökyar Bey ve e, şirketi de bize partnerimiz burada.
Doğru. Hı hı.
O yüzden de çok mutluyuz. Yani eğitime gelsin, turizme gelsin insanlar istiyoruz ki tanıtalım, onlara yardımcı olalım bağlantıları kurmalarında ve e, gelsinler bizi tanısınlar, e, aktivitelerimize gelsinler, bizimle konuşsunlar ve biz onlara işte öğrencilerimize burs imkanları, e, iş e, sahiplerimize oradaki iş bağlantıları, yatırım yapmak insan, isteyen e, Türklere yatırım olanakları ve benim çalıştığım e, büroda ayrıca teke tek yardımcı olabilir e, her konuda. Hem Gökyar Bey var burada, hem ben varım orada. Bu, bu şekilde ilerletmek istiyoruz bu bağ.
Şimdi Göker Bey, hani bildiğim kadarıyla Amerika'da beş bin dolayında üniversite var. Ama e, kolej e, sayısını e, sorsanız onun içinden çıkmak mümkün değil herhalde.
Doğru.
Şimdi eyaletler var, işte kolejler var, maddiyat var, yatılı var, e, devlet var, e, özel var gibi gibi. Şimdi eyaleti nasıl seçeceğiz? E, eyaletteki okulları nasıl seçeceğiz? Bu konuda ilk e, adımımız ne olması lazım? Ne yapmamız lazım?
Ee, çok güzel bir soru. Ee, bütün velilerin de aslında e, kafasını karıştıran bir soruların bütünü bu. Bu da ilk yapılması gereken şey şu. Biz gelecekten bugüne gelmeliyiz. Öğrenci aslında lisede gidiyorsa, Amerika'nın en iyi liselerine, bir üniversiteye gitmek istiyorsa hangi üniversiteye gitmek istediğini aslında bize söylemeli. Nasıl bir bölüm istediğini söylemeli. Biz oradan lisesini aslında tayin etmeliyiz. Bunun için ilk adım olarak öğrencinin belki yabancı dil seviyesini öğrenmeliyiz. Eğer yabancı dil seviyesinde bir eksiklik varsa oturup beraber çalışıp onu gidermeliyiz. Ardından aileyle oturup, öğrenciyle oturup bu kariyer haritasını çıkarmalıyız. Hangi alanları aslında daha çok yapabiliyor? Bu konuda destek olabileceğimiz alanlar nedir?
Bakın biz şu anda Türkiye'den eğer Amerika'nın en iyi, en prestijli liselerine giden öğrenciler varsa veya bugün en iyi üniversitelerine giden Harvard, Yale gibi bu öğrencilerin belki de yarısını Türkiye'den biz gönderiyoruz. Çok deneyimli bir ekibimiz var. Tavsiye ettiğimiz şey şu, öğrenciler bizlere başvursunlar, biz onlarla ilk adım atalım, hiç korkmasınlar. Tek istediğimiz şey onların seviyelerini öğrenmek ve hayallerini bilmek aslında.
Yani olay sadece arama motoruna girip de Amerika'daki kolejler ne var ne yok diye döküp de hani kendi başımıza bir e, hareket etme e, sağlıklı bir sonuç vermez.
Değil, değil. Burada önemli olan şey öğrenci aslında evet hak ettiği üniversiteye gitmesi.
Ehil ellerle ve
Belki çok daha iyi bir üniversiteye çok daha fazla burslar alarak gidecek.
ve resmi güvenilir kurumlarla, hani ticaret ayağında ticaret odası, daha bunun üstü yok herhalde.
Bunu yapmak.
Ee, eğitim açısından baktığımızda da gerek kolej gerekse üniversite, I S A World Amerika'nın Türkiye'deki yarı resmi kuruluşu diyebiliriz.
Aynen.
Peki Salvatore, e, what is the e, easiest step for immigration in America?
Peki Amerika'ya göç etmenin, yani orada oturum hakkı elde etmenin en kolay yolu sizce nedir?
Easiest step to immigrate to the United States is probably based on uh, familial union.
A B D'ye göç etmenin belki de en kolay yolu aile birleşimiyle gitmektir.
If you have a United States citizen spouse, parent, child, when there is that type of relationship, uh, the process becomes much easier to immigrate to the United States.
Eğer A B D vatandaşı olan eşiniz, çocuğunuz, anne ya da babanız varsa burada göçmenlik süreci çok daha kolay hale gelebiliyor. Yani böyle bir durumda A B D'ye taşınmak çok daha kolay.
Also important to note that uh, if you're not immigrating, if you're coming for a short period, attaining a visa uh, to enter the United States as a visitor um, is uh, a process that's not that complicated to accomplish, something that can be easily done to visit the U S.
Ayrıca burada yaşamayacak ve sadece kısa bir süre için gelecekseniz, ziyaretçi vizesi almak da oldukça basit ve zahmetsiz bir süreç. Bunun tabii ki turistik bir vize gerektirdiğini belirtmeliyim. Yani A B D'ye gitmek için kolayca vize alabilirsiniz.
Peki Zeynep Hanım, e, hani e, girişim e, bu e, devirde sınırları aşmak lazım.
Yani bu kadar basit.
Ama hani e, ticaret ve e, ekonomik işbirliği yaptığınız e, kurumun veya e, kişilerin hani güvenilirliği. Siz bu konuda da hani o güvenceyi de sağlıyor musunuz? E, yani işbirliği tamam, senin partnerin işbirliği yapacağın alanlar ve kuruluşlar, kişiler şunlar ve bunlar da güvenilir e, kuruluşlardır.
Evet.
Herhalde buradaki en hassas nokta burası.
Çok doğru söylediniz. Ee, biz doğru iş kişilerle e, doğru e, bağlantıları yapmayı sağlıyoruz. Aynen sizin dediğiniz gibi e, diyelim Türkiye'den bir e, iş e, sahibi biri orada e, diyelim tıbbi malzeme satıyor. Kimlerle görüşmesi gerek? Belki e, beraber ortak bir iş yapabilirler. Belki birbirlerine ticari alım satım yapabilirler. Biz arada hem Türk tarafının doğruluğunu buradaki e, bağlantılarımızla hem de orada doğru kişilerle tanışmalarını sağlıyoruz.
Evet. Güvenilirliği. Peki burada bir e, ticaret hacminin büyüklüğü ya da orta ölçek, hani e, büyük ölçek veyahut da küçük ölçek bir sınır var mıdır yoksa hiç fark etmez mi?
Ya fark etmez sonuçta e, dediğim gibi herkese bulundukları noktada biz partner yardımcı olabileceğiz ve buradayız, evet.
Yardımcı olabiliyoruz. Onun için buradayız. Peki Göker Bey, Amerika'ya ilgi her daim vardır. Gerek yüksek öğretimde gerekse orta öğretimde. E, bu e, hani e, ekonomik e, sıkıntı, işte e, dünyanın işte bu e, çalkalanması, e, burada bir e, şey oluyor mu? Etki e, ediyor mu? Yoksa öğretim için e, her türlü e, şey imkanda e, göz önünde bulunduruluyor mu?
Aslında bakarsanız e, e, televizyonlarda çıkan haberlerden sanki bu ilgi düşüyormuş gibi geliyor ama Amerika dünyada master programlarında bir numara. Bütün Türk öğrenciler üniversiteyi Türkiye'de okuyorlar ya da Avrupa'da okuyorlar ama mutlaka Amerika'nın kapısını çalıyorlar. Mesela University of Maine'e gidebilirler. Çok önemli fırsatlar var ve onlara başvurmalarını tavsiye ediyoruz. Ee, Salvatore'nin söylediği gibi bir tek vize tipi yok Amerika'nın. Yüzlerce vize tipi var. Onların arasından en doğrusunu seçerlerse vize de alırlar ve vize almalarıyla ilgili herhangi bir problemler olursa da bize gelsinler, onlara yardımcı olalım. Bu ilgi, Amerika'nın ilgisi Türk öğrenciler için bitmez ve giderek artar.
Tabii yani Türk öğrenciler başarılı, çalışkan, sorumluluk sahibi. E, bir de oraya hani ekonomik olarak bir e, şey verdikleri zaman bunun da hakkını e, vermek istiyorlar. Ama bir yandan da hani burslar bizim için e, son derece caziptir. E, ortak bir soru olsun ama çok kısa rica edeyim. Burs almak e, çok zor mu? Mesela siz nasıl almıştınız? Neye burs veriyorlar? Ne istiyorlar daha doğrusu?
Önce ben söyleyeyim.
E, lütfen.
Şöyle e, tabii e, notlarınızın iyi olması. Bir de Amerika'da şeye de bakıyorlar. Çok yönlülük çok önemli. Hani spor mu oynuyorsunuz, keman mı çalışıyorsunuz, piyano mu çalış, çalıyorsunuz, futbol mu oynuyorsunuz?
Çok güzel.
Bir de e, şey önemli. E, Türkiye'deki dolar, Türk lirası bazının okullar biliyorlar. Dolayısıyla istedikleri öğrenciye gereken bursları ve ellerinden geldiğince yardım etmeye çalışıyorlar.
Yeter ki o niteliklerde öğrenci olsun.
Evet.
Evet.
Biz geçen seneki ortalamamız Amerika'daki liselerden yüzde altmışa vuruyordu. Bazı öğrencilerimize yani e, toplamında evet toplasak milyonlarca dolarlık burslar aldık.
Burs oranı.
Amerikalılar Türk öğrencilere burs vermek istiyorlar. Ama onlardan doğru adımları doğru bir zamanda atmasını istiyorlar. Ve disiplinli bir şekilde o başvuru sürecini yönetmesini istiyorlar. Biz o süreci aslında aileyle oturup ve öğrenciyle yönetebiliyoruz.
Evet, çok güzel. Ee, son soru e, Salvatore'ye e, olsun. E, how can a student stay after studying college?
Amerika'da kolej eğitimi alan öğrenciler burada nasıl kalabilir?
Um, students come to the United States study full time.
Evet. Öğrenciler A B D'de eğitim aldıktan sonra bir yıllık bir çalışma hakkı elde ederler.
Um, after completing their academic studies, they could generally stay in the United States to work for one year.
Eğitimlerini tamamladıktan sonra kendilerine sponsorluk edecek bir işveren bulmalılar.
Uh, during that one year, if they uh, secure an employer that's willing to sponsor them, there are a variety of visas that they can use to stay in the United States long term and work in the United States.
Sonra A B D'de oturum hakkı elde etmelerini sağlayacak birden fazla vize çeşidinden birine başvurarak burada yaşamaya devam edebilirler. Bu aslında kolay bir süreç. Öncesinde pek çok örneği var.
Why does a, uh, Turk, uh, Turkish student uh, family or uh, investor uh, need
Peki, Türk bir yatırımcının ya da ailenin bu süreç boyunca size neden ihtiyacı olsun?
You know, the immigration process in the United States is rather complicated.
Yani bildiğiniz gibi A B D göçmenlik süreci bazen çetrefilli olabiliyor.
Um, we help People sort out the complicated law.
Bizler yasal prosedürler içinde boğulmak istemeyen müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
We identify their goals, develop a strategy, and then implement the strategy for them so that they can get through what normally is a complicated process in a rather straightforward way so that they ultimately accomplish their goals.
Önce hedeflerini belirliyor, bir strateji geliştiriyoruz ve sonra bu stratejiyi onlar için uyguluyoruz. Böylece normalde çok zorlanacakları bu süreci rahat bir şekilde atlatmalarını sağlıyoruz. Ve sonunda istedikleri hedefe ulaşıyorlar.
Çok güzel fırsatlar var. Yani bizim dönemimize nazaran ne kadar güzel. Yani Amerika'dan koskoca bir eyaletin yetkilileri eğitim konusunda, ticaret, ekonomik, e, girişimcilik alanında geliyorlar. Kendilerini Türkiye'de tanıtıyorlar. Türkiye'nin e, üç büyük şehrinde e, bunları e, girişimcilerle, öğrencilerle, velilerle e, şey yapıyorlar, paylaşıyorlar. Ne kadar güzel. E, bizim de bir el uzatmamız, bir cesaret e, göstermemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.